Orgay hocam.
Sevgili Kadir.
Dinleyici sorusu var.
Evet, oku bakayım sevgili Kadir soruyu.
Meral Hanım diyor ki Kadir diyor, Kadir abi diyor, yıllarca spiritüel ortamlarda bulunduğunu, şamanlarla yaşadığını neden bizden gizliyorsun diyor.
Öyle mi Kadir ya?
Ya şimdi bunun bende çok acı bir hatırası var ya. Anlatayım mı hocam?
Anlat sevgili Kadir, dinliyoruz seni.
Şimdi o zamanlar bir kız arkadaşım var. Şamanlar, tütsüler falan böyle şeylere meraklı bir kız. Benim ev bir ara böyle ruhçu, büyücü, şamancı tiplerin yuvası oldu bu kız yüzünden.
Ayrılsaydın hocam ya.
Olar çok iyiydi hocam, onun için sesimi çıkarmıyordum ya.
<laughs> Çakal seni sevgili Kadir ya.
Arada ince ince kıza işliyorum. Diyorum ki yavrum şaman maman iyi de aman diyeyim dinden imandan çıkacak bir şey yapmayalım falan. Neyse günlerden bir gün geldi bu heyecanla. Ya bu Kadir dedi Galata'da bir yerde Meksika'dan şaman geliyormuş dedi.
Meksika'dan mı hocam?
Evet ya yavrum, Meksika'da şamanın ne işi var? Yani mariachi'dir o dediysem de dinletemedim. İlla gidelim, adamın çok değişik bir tarzı varmış. Bütün geleceği göstertiyormuş falan dedi. Yavrum ben irite olurum bu ortamlardan dediysem de hadi hatırasına binaen gittik. Böyle bir daire yapmışlar. Efendim Sarıyerli otopark değnekçisi gel gel Necat'a benzeyen bir şey, bir adam. Hatta bir ara kendi kendime acaba Necat değnekçiliği bıraktı, kerizleri böyle mi tokatlıyor falan dedim. Neyse bu adam şöyle bir ortama baktı.
Sen neredesin hocam bu arada?
Hocam ben kenardayım, sandalyede oturuyorum. Çembere girmedim. Yani girmedim ki bana bulaşmasın diye, anladın? Neyse bu Meksikalı şaman herkese bir baktı, beni işaret etti. Eliyle gel gel diyor. Ben de böyle şişt pişt diye el işaretiyle çağırmayı hiç sevmem. O eliyle gel gel dedi. Ben de elimle falan yaptım. O eliyle bir daha gel bir şey yapmayacağım dedi. Ben de elimle başkasını al ben istemiyorum diye işaret ettim. Israr etti. Bu arada millet karıştı. Herkes git git illa çembere git falan. Çember. Girdik çembere. Beni bir yere ottu. Kenardan bir örtünün altından bir bizon kafası çıkarttı. Boynuzlarını sırtımda gezeletiyor. Gezdiriyor.
Sen huylusun ama hocam ya.
Tabii abi. Bizon boynuzlarının ucu hassas yerlerime değdikçe Meksikalı şamanın yedi ceddinin hatırına epey bir sordum. Zaten oynama diyorum. Ben kıpraştıkça o bana bak bak cinler çıkıyor diyor. Halbuki galayı basıyorum ben, haberi yok ya. Neyse tütsüler falan yandı.
Etrafımdakiler başladı mı bir acayip şarkı. Ya ben içimden Felak nasıl okuyorum ya? Rabbim imanımı muhafaza eyle diye dua ediyorum. Tam tövbe istiğfara çökmüşüm. Bu adam etrafımda dönermeye başladı. Bir de eline aldı bir şişe su, etrafımda oturanların üstüne sepeliyor falan. Derken bir yudum içti, gargara yaptı, benim surata tükürdü.
Çıldırdın tabi hocam ya. Olmaz böyle bir şey ya.
Çıldırdım tabii hocam. Yani tutulacak halim kalmadı. Ulan sen Meksika şamanıysan al bu da Osmanlı şamarı diyerek buna bir giriştim ben. Ben tabii şamanı top gibi yuvarladım yerde. Sen Sıtkı'nın oğlu Elazığlı Kadir'in suratına nasıl tükürsün lan Meksikalı falan diye. Abi o sakin, o hümanist, o insancıl insanlar birden canavara dönüştü. Beşi, altısı birden bana bir daldı. Kadınlar cırmalıyor, adamlar sumsuk tekme, şaman alttan yapıştırıyor derken yani zor atladım kaçtım. Bir daha da şaman maman işlerini nerede gördüysem kaçtım ya.
Ya hocam senin suratına niye tükürdü ya?
Suratımda Quetzalcoatl görmüş.
O nedir hocam ya?
Bu Quetzalcoatl Meksika mitolojisinde bir kötü bir şeymiş. Tüylü böyle falan. Adı Quetzalcoatl. Yani onu görmüş güya yüzümde. Ya şu sıfata bak ya. Şu altın oranlı suratta tüylü canavara benzer bir şey var mı hocam be? Ha?
Hiçbir şey yok hocam ya.
Bak Allah aşkına doğruyu söyle.
Yok hocam, tamamen bu şamanı <laughs> hocam ya.
Eyvallah hocam.
Nur akıyor yüzünden Kadir'cim, ben biliyorum ya.
Ya bu şaman maman işlerine bulaşmayın kardeşim. Diyorlar ki geleceğe göre. La adam paparoz yapıyor, paparoz üflüyor, paparoz. Affedersin kedi totosuna dönmüş gözler. Neyi görüyor o ya? Uzak durun abi, bunlar bize ters ya, gözünüzü seveyim ya.
Ya ben kendim olmuşum şaman zaten hocam ya.
Ha öyle işte, öyle devam et ya. Aynen öyle hocam, aynen öyle.